Sayın Çakırözer.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Koronavirüs salgını ile mücadelede yurt dışındaki vatandaşlarımızı unutmamalıyız. Türkiye'de yurttaşlarımız için prim borçlarının tahsilatı 3 ay süreyle ertelendi. Ama yurt dışındaki vatandaşlarımız için aynı düzenleme yapılmadı. Almanya, Fransa, Belçika ve diğer ülkelerde yaşayan yüz binlerce yurttaşımız virüs nedeniyle sokağa çıkamıyor, işine gidemiyor, ödemelerini yapamıyor. Onların Türkiye'den emeklilik borçlanmalarına ilişkin prim borçlarının ertelenmesini istiyorlar. Benzer biçimde dövizli askerlik ödemelerinde de erteleme talep etmekteler. Yurt dışı prim borçlanma ödemelerinin ve dövizli askerlik ödemelerinin birkaç ay süreyle ertelenmesine ilişkin bir düzenlemenin ivedilikle yapılması gerekmektedir. Bir başka önemli mesele daha var. Özellikle eğitim için Avrupa'da bulunan binlerce öğrencimiz harçlıklarını çıkardıkları kafe, lokanta benzeri iş yerlerinin kapatılması sonrasında gurbette güvencesiz kaldılar. Yurt dışındaki vatandaşların tahliyesi için olağanüstü çaba gösteren Dışişleri Bakanlığımız bu öğrencilerimiz başta olmak üzere tüm yurttaşlarımızın ihtiyaçları için tam destek sağlamalıdır. Eğer doğruysa bu öğrencilerin Türkiye Cumhuriyeti Başkonsolosluklarına yaptıkları başvurularda bulunduğunuz ülkenin